olgusal evrendeki oluşların düzenliliklerini özetlerler, bitmiştir, betimlerler, bitmiş. Ne diyor bu? Olgusal tutarlılık skalasındaki, ben bu terminolojiyi kullanmadan konuş, ben bu terminolojiyi kullanmadan konuşma. Ay kudretimi, sigaracağım ya. Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba? Ya ruhu nasıl açıklıyorlar filan diyorlar. Um. Hmm. ...evrimde bulduğumuz... Iı, ıı, ...bir kere ideolojik... Iı, ıı, ...düşüncelerle alakası yok... Iı, ...bilimsel... Iı, ...araştırmaların. Emine, ne diyorsun? Hay Allah! Allah! Ya! Şöyle ıı, anlatmalıyım... Eee... İnsan e, toplumu, e, insan türü, e, ortak bir e, atadan e, gelmek... Ağabey! Ağabey! Vay canına! Ne diyor bu? <laughs> Evrimin tesadüfle hiçbir alakası Tamam, nedir? Birleşik <laughs> mekanizma var? Mı? Bakın... Olamaz! Olamaz! Tesadüfi olarak pek çok çeşit ortaya çıkıyor. Örneğin ben tesadüfen ortaya çık. Ama? Olabilir de. Olabilir de. Rezil olduk. Rezil oldunuz. Şimdi bizim kollara, kanatlara falan aya e, atın ön ayaklarına baktığınızda yapı olarak bunların çok benzer ve ana e, şey digitlerin parçaların aynı olduğunu görüyoruz. <laughs> Ölçüsüz atmaya başladım. Kelebeğin kanadı ayrı bir şey. Kelebekle biz ya, yakın bu akraba değiliz. Yoksa. Deminden beri çocukları atıp tutuyorsun. Isı Tuzla indüklenmiş demir sülfür bileşikleri Hı. ve karbonil sülfitle evet. bir takım amino asitlerden peptit bağlarının oluştuğu gösteriliyor. Tesadüfen. Tesadüfen. Ziya. Birden onu gördüm. Ne? Aslanı. Aslan Birkaç metre ötemdeydi. Böyle şey olamaz. Allah Allah. Boyu on metre. Aslanın boyu on metre mi? Ziya. <laughs> On metre değilse de beş metre var. Ziya! Yani aslan kadar aslan, atladım aslanın üstüne. Aa, Karnına tak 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 tak! Ziya! Çakıyla aslan mı öldürdün? Öldürdüm! öldürdüm. Palavralarınla çocukların aklını karıştırmasana! Bakın, pektif bağı kendiliğinden oluşabiliyor diyor. Oluşamıyor diyordunuz ya. Yapma be! Bırak şimdi gırgırı! Su içinde Peki, tartışmak istemiyorum ben. Sular gerçekleşmez. Bu yok imkansız. yok, tartışmak istemiyorum ben. Gel. Ne o? Gerginsiniz bugün! geçen sefer biraz sinirliydiniz. Şimdi daha sinirliyim. Tesadüf veya rastlantı... E, ...sözcüğün ifade ettiği anlam... ...evrimsel biyolojideki rastlantı ile aynı değil. Yalan! Yalan söylüyorsun! Şimdi süreç içerisinde o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Rahatlıkla uzun bir süreç içerisinde... ...hamlet yazma ihtimali vardır. Ya ihtimalden öte bu hamleti yazar. Beyler, sizden çok fazla bir şey istemiyorum. Yapma, yapma canım, yapma. Hop, yap. Hangi Açsam peşimdesiniz Beni yerden yere vurup durmayın. Beni yerden yere vurup durmayın Acılarım çocuğum Ben acılar çocuğum